Evet sevgili değerli dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar uzun, tabii ki kısa bir aradan sonra tekrar aranızdayız sevgili değerli dostlarım. Ben Yusuf Koparan, İzmir'de biliyorsunuz birçok özellikle teknolojik araçların otogaz dönüşümlerini gerçekleştiren Yusuf Koparan İzmir ve değerli ekip arkadaşlarımla bir montajımızın daha sonuna geldik sevgili değerli dostlarım. Sevgili değerli dostlarım, aracımız evet şu an L P G'de görmüş olduğumuz gibi Prins yazısı yanıyor. Evet, gayet şık bir şekilde aracımızın düğmesini de oraya uyguladık sevgili değerli dostlar. Aracın orijinalini bozmadan. Aracımız Prins marka otogaz dönüşümü Silverline kitini uyguladık. altmış iki C C'lik enjektörümüz sevgili değerli dostlar. Araç iki bin on model Toyota RAV dört iki nokta sıfır Valvematic motora sahip bir araç sevgili değerli dostlar. Özellikle Valvematic motorlarda Prins'in seçmemizdeki en büyük etkenlerden birisi de değerli dostlarım. Tabii ki biliyorsunuz Prins özellikle bu tarz motorlarda da çok başarılı ve randımanlı, e, çalışma prensibine sahip bir, e, L P G kiti sevgili değerli dostlar. Evet, şu an aracımızın montajını tamamladık sevgili değerli dostlarım. Aracımızı her zamanki gibi bir Yusuf Koparan klasiği olan performans ve sistem tanıtım demosu videosuna evet başlıyoruz sevgili değerli dostlarım. Neden Prins sevgili değerli dostlar? Prins'in enjektörleri Silverline, evet Hano enjektör, yani Cayenne'in bir altı enjektörü, biliyorsunuz dünyada en hızlı açıp kapama milisaniyesine sahip olan bir enjektör seçeneğine, seçeneğine sahip değerli dostlarım. Çünkü Prins özellikle biliyorsunuz hem regülatör hem elektronik Bosch parçalarıyla hem enjektörüyle hem birçok markasıyla birçok markasıyla değerli dostlarım dünyada kendini ispatlamış, kanıtlamış önemli markalardan birisi Prins. Prins Hollanda malı sevgili değerli dostlar. Evet, biliyorsunuz ben Yusuf Koparan Prins olarak uzun yıllardır Prins markasına hizmet veren birisiyim. Tabii ki Prins'le özel bir bağımız ve ismimiz oluştu artık Türkiye'de çok şükür. Aracımızın sahibi sevgili değerli Başar Hocam. Ödemiş'te kendisi diş teknisyeni. O da arabanın otogaz dönüşümünü araştırmaları sonucunda bütün araştırmalarda hep Yusuf Koparan ismine ulaşmasından dolayı değerli hocam bana ulaştı. Geldi kendisi sağ olsun, aracı bıraktı. Montajını bitirdik. Bugün de sızdırmazlık raporunun testini alıp kendisine aracını anahtar teslim teslim edeceğiz sevgili değerli dostlarım. Evet, şimdi bir performans videosuna başlıyoruz. Her zamanki gibi biliyorsunuz değerli dostlarım.
Bizim için önemli olan aracın yokuşlardaki performansı değerli dostlarım. Evet, şu an aracın kliması açık sevgili değerli dostlar. Ve gayet hakikaten benzine oranla hiçbir şekilde, bakın inanın, hiçbir şekilde bir performans kaybı yok. Sevgili değerli dostlarım. Hakikaten aracın yol tutuşu, gidişi sevgili değerli dostlar, müthiş bir yol tutuşuna sahip. Prins marka otogaz dönüşüm kiti özellikle biliyorsunuz sevgili değerli dostlarım. Aracımız Toyota RAV dört iki nokta sıfır Valvematic motor, otomatik vites araç sevgili değerli dostlarım. Evet, görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar, hakikaten çok müthiş ve başarılı bir e, performans sergiliyor aracımız sevgili değerli dostlarım. Evet, şurada bir kez daha şimdi sizlere yokuşta bir kalkış denemesi yapacağım sevgili değerli dostlarım. Evet, özellikle görüyorsunuz beş bin, altı bin ve yedi bin devirlerde araç hakikaten müthiş bir müthiş bir ivme kazanıyor sevgili değerli dostlar. Yol tutuşuna bakar mısınız? Hakikaten müthiş derecede bir performans sergiliyor sevgili değerli dostlarım aracımız. Evet, gayet şık ve güzel bir yol tutuşu, benzini aratmayan bir performans, kaliteli bir işçilik. Tabii ki Türkiye'de otogazın en jenerasyon jenerik ismi, kaliteli, ilkeli ve objektif ve dürüst montaj ilkesine sahip olan ben Yusuf Koparan olarak sevgili değerli dostlarım, değerli ekip arkadaşlarımla bir montajı daha şu an tamamladık. Her zaman biliyorsunuz bütün araçlarımızın ben özellikle montaj sonrası özellikle bana gelen değerli otogaz dönüşümü kullanıcı dostlarımın bütün araçlarının performansını, testini ve son kontrollerini ben kendim yapmaktayım sevgili değerli dostlarım. Çünkü <clears throat> gayet içime sinmesi açısından, aracın artılarını ve eksilerini herhangi bir sıkıntı olmaması açısından kendi içim daha huzurlu oluyor sevgili değerli dostlarım. Çünkü evet, güzel bir montaj, güzel bir kaliteli bir işçilik daha sergiledik sevgili değerli dostlarım. Evet, iki bin on model iki sıfır Toyota RAV dört Valvematic motor aracımızın montajını bitirdik. Sevgili değerli dostlarım. Evet, aracımızın düğmesi gayet şık bir şekilde burada görmüş olduğunuz gibi.
Gayet başarılı bir montaj oldu. Evet, aracımız sevgili değerli dostlar sunrooflu full model. Evet, bir RAV dört görmüş olduğunuz gibi değerli dostlarım. Tabii ki RAV dörtte en önemli özellik tank sevgili değerli dostlar. Çünkü <clears throat> tankımız burada görmüş olduğunuz gibi özel bir tank e, uyguladık sevgili değerli dostlar. Burada. Evet, görmüş olduğumuz gibi iki yüz kırk dört dediğimiz ince kalem tank sevgili değerli dostlarım. Burada montajını yaptık. Evet, görmüş olduğumuz gibi İtalyan şamandıra da içerisinde. Gayet şık bir şekilde değerli dostlarım. Evet, aracımızın dolum noktası da aşağıda sevgili değerli dostlarım. Güzel bir kaplama yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, özellikle tabii ki montajdan sonraki <laughs> süreç de önemli sevgili değerli dostlarım. Evet, görmüş olduğunuz Valvematic motor. Toyota'nın özel subap zamanlayıcı sistemine sahip olan Valvematic motor değerli dostlarım, özel çalışabilme prensibine sahip Toyota'nın en iyi motorlarından sevgili değerli dostlar. Aracımızda görmüş olduğunuz gibi Prins'in Ekusu burada sevgili değerli dostlar. Gayet şık ve güzel bir şekilde ekumuzu buraya yerleştirdik. Bağlantı soketimiz burada değerli dostlarım. Evet, görmüş olduğunuz gibi <clears throat> ve tabii ki Silverline regülatörümüz ve solenoid valfimiz burada ve yan tarafta da görmüş olduğunuz gibi Bosch markamızın <coughs> basınç sensörü sevgili değerli dostlarım. Burada da hortumlarımızı gayet şık bir şekilde sıcaktan muhafaza etme açısından. Evet, görmüş olduğumuz gibi Valvematic motor sevgili değerli dostlarım. Burada da görmüş olduğumuz gibi sevgili dostlar Silverline'ın enjektörleri sevgili değerli dostlarım gayet şık bir şekilde buraya yerleştirildi ve gayet güzel bir montaj oldu sevgili değerli dostlarım. Evet, bir aracımızın montajını da performansının testinin sonuna geldik. Ben Yusuf Koparan, İzmir'de biliyorsunuz birçok teknolojik araçların özellikle otogaz dönüşümünü yapıyoruz sevgili değerli dostlarım.
Bir dahaki inşallah videomuzda görüşmek üzere diyorum sevgili değerli dostlarım. Her türlü konuda ben Yusuf Koparan İzmir sıfır beş yüz otuz beş beş yüz elli dokuz elli beş yetmiş iki nolu G S M'den bana yedi yirmi dört her türlü Türkiye'nin bütün şehirlerinden otogaz dönüşümü hakkında bütün merak ettiklerinizi ulaşabilirsiniz sevgili değerli dostlarım. Durmak yok, hizmete devam diyoruz, yola devam. Toyota ve Prins ailemize, değerli hocama hayırlı uğurlu olsun sevgili değerli dostlar.